Sayın Bakanımızın açıklaması. Son bir haftadaki PNÖMONİLİ hasta sayısı oranı en çok azalan illerimiz: Artvin, Muş, Denizli, Düzce, Erzurum. En çok artan illerimiz ise Isparta, Kocaeli, Mardin, Karaman. Sebebi ne olursa olsun başkalarının ihmali, tedbirlerin terkine gerçekte kabul etmemelidir. 25 Temmuz 2020. Bugünkü test sayısı 43.312. Bugünkü vaka sayısı 921. Bugünkü vefat sayısı 16. Bugünkü iyileşen sayısı 1103. Toplam test sayısı 4.532.672. Toplam vaka sayısı 225.173. Toplam vefat sayısı 5596. Toplam yoğun bakım hastası 1252. Toplam entübe hasta sayısı 386. Toplam iyileşen hasta sayısı ise 208.477. Günlük vaka test oranı aynı 2.1.